Yapma, şaka yapma oğlum. Şaka yapma diyorum bak. Zaten neye uğradığımızı şaşırdık. Aslan abim benim. Elbet bir gün. Hoş geldiniz, hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz ya? Özleştik vallahi. Bir iki gün kafa dinledim. Ee, dedim yapmayacağım falan fistan. Ondan dolayı kasa açacağız mı? <laughs> Arkadaşlar dosya devam ediyor. Ondan dolayı dosya devam ettiği için de ee, lütfen böyle şakalar yapmayın. Salak salak e, espriler yapmayın lütfen. Sonra sıkıntı olmasın. Dosya bir kapansın, rahatlayalım. Ondan sonra her türlü e, şeylerimizi yaparız üstüne. Orospuluk yaparız Oğuz'um, alınmıyorsun değil mi lan? Ne alınacağım sizin canınız sağ olsun. beş yüz bin donate bar açılacak mı? Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum. <laughs> Arkadaki Funko'lar azalmış mı? Nereden fark ettiniz lan? Nereden fark ettiniz?
Azalmış sol üstte yok gibi sanki. Oraya sattım sen yoksa.
Yok be, ne satması oğlum be. Abi Tesla'yı satıyorsun değil mi? <laughs> Ya bir durun bir durun ya. Bir şeyi satmıyorum daha ya. Şeyi, şeyi çok kötü oldu kanka. En son üç saat yayın yapıp kapatmak zorunda kaldım. Ya bir sağlıksal bir problem olduğundan dolayı. Ertesi gün de dedim ki ertesi gün telafi ederiz dedim, tamam mı? Playlist'i ertesi gün telafi ederiz dedim. İçeri girdik. <laughs> İnanılmaz ya. Ya gerçekten çok değişik bir durumdu ya. Telafi de edemedik. Pe- playlist telafi de edemedik. Ee, cehennem gibi bir gün geçirdik. O gün zaten bitmek bilmedi yani. Harbi diyorum. Neye uğradığımı şaşırdım. Yani ne olduğunu anlamadım bile. Bir kere şu var. Onu söyleyeyim. Abi sabah altı. Tamam mı? Ben de uykumdan falan az çok uyanırım böyle gece. Ee, işte uyanıyorum üç buçuk. İşte üşüdüğümü fark ediyorum. Üstüme yorganı atıyorum falan fistan. İşte dört buçuk, altıda uyandım tekrardan, tamam mı? Bir baktım zil çalıyor. Abi uyandım. Dedim ki Aleyna'ya, aşkım dedim, bugün temizlikçi gelecek miydi?
Sabah.
Yok dedi, gelmeyecekti dedi. Sonra ben kapıya doğru ilerledim. Kapı çalınıyor. Kim o dedim. Emniyetten abiler geldiler işte. Sağ olsunlar, hepsi de bu arada hiç böyle kötü insanlar değil. Ee, yani yüzde sekseni de tanıyordu beni. Ee, gittik işte fotoğraf, motoğraf, osu busu vesaire. Ondan sonra işte ifadesidir, nezaretidir. Öyle bir gün geçti. Ama harbiden bitmek bilmedi yani. Telefonu P C'ye aldılar mı? Telefonu aldılar. Ee, P C'yi almadılar, S S D'leri aldılar. Ee, bilgisayarımdaki. Sağ olsun İtopya'dan Ahmet abi, e, Ankara İtopya'dan iki tane S S D yolladı. Bilgisayarı tekrar formatladık. Eski haline getirdik. Yayını hazır duruma getirdim. Ve koydum kenara. Sonra dedim ki bir iki gün kafa dinleyeceğim, açmayacağım dedim yayın. Biraz kendime geleyim falan fistan. Sonra da sizi özledim. Ee, bir de ödenmesi gereken faturalar var. <laughs> Dedim açmamak olmaz. Açmamak olmaz çünkü benim işim bu dedim yani günün sonunda. Buradayız hocam. Selamun aleyküm cümleten. Vallahi dostlar şey konusunda bir cevap veremiyorum. İşte sana ne yaptılar, ne oldu, ne bitti vesaire konusunda kararla ilgili vesaire bir şeyler açıklayamam. Çünkü biliyorsunuz hala hazırda dosya devam ediyor. Hala bir ortada belirli verilmiş bir karar yok. Sadece diğer yayıncılardan da bildiğiniz üzere, daha önce zaten benden önce çok yayın açan oldu ve anlatmıştır herkes. Onlardan bildiğiniz üzere, onlardan ne biliyorsanız bende de o geçerli şu anda. Ya bazı işte onların mesela telefonuna el koymamışlar. Benim telefonuma el koydular. İşte başkalarının da telefonuna el koymuşlar. E, S S D'leri almışlar falan fistan, değişiyor. Ondan dolayı çok fazla bu konuya girmek istemiyorum tam olarak. Dosya kapansın ya da neyse şey belli olsun. Ondan sonra şey yaparız, bakarız. Kemal'i gördün mü? Herkesin ismini vermiş. Zaten ben anlamadım ki abi. Bu eleman, ben oğlum benim başıma ne gelse bu yüzünden geliyor. Bu Kemal yüzünden geliyor. Anlayamıyorum bu elemanı ben. Gerçekten diyorum ya. Hepimizin başına bela oldu adam ya. Vallahi billahi hepimizin başına bela oldu yani. Rahat rahat geziyor bir de, hiçbir şey umurunda değil. Kafayı yedim. Ben orada götüm götüm terledi koyayım. Gün bitmek bilmedi. Bizim abimiz kameralara poz veriyor kanka.
Açsana videoyu. <laughs>
Kameralara poz falan veriyor. Ya bu nasıl bir rahatlık oğlum, sen ne yapıyorsun ya? Sen tek miydin orada? Benim yanımda Kalix vardı. Kalix'le birlikte ya bir tanıdığım Kalix vardı. Ya dediğim gibi arkadaşlar, bu ne oldu, şu ne oldu, ne yaptılar ve falan, ben o konulara çok fazla giremiyorum. Ee, zaten söylemiştim ama onun haricinde anlatabildiğim kadarını da anlatıyorum yani. Siber versus Vıtıcın C S V S'si varmış. Oğlum bu arada gerçekten tekrardan büyük selam olsun Ankara siber suçlardaki e, memur abilere de. Hepsi vallahi müthiş insanlar. Harbi diyorum, müthiş insanlar. Yani öyle böyle değil. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Derdimizi dinlediler. Ellerinden geldiği kadarıyla yardımcı oldular. Vallahi çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ya herkese çok teşekkür ediyorum ya. Vallahi arayan, soran, eden. Şizo gelmedi mi? Görsem de bilmiyorum ki kanka elemanı. Nereden bileceğim?
Tanımıyoruz ki.
Belki yan yanaydık, haberim yok.
Belki gelmiştir.
Bilmiyorum ki elemanı. Bir de maalesef benim yayın ee, yayın beka telefon Samsung A yirmi altı.
Telefonu göstersene.
Kalemi alsaydın ya.
Telefon Samsung A yirmi altı. Herkes ayağını denk alacak. Herkes ayağını denk alacak.
Samsung abi iPhone
Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz?
J yedi J yedi.
Ben Hindistan çakması aldım.
Hayırdır?
Çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Tamam duyuyorsun. Ben abone oldum mu peki? Aşkım ben sana demedim mi karttan para harcama diye ya?
Ben sana demedim mi kartta para harcamayacağız diye ya. Allah bir daha düşürmesin abim. Mahpus hayatı zordur. Tesbih yaptın mı? Ya kanka ben on iki saat nezarette kaldım işte. Galiba İstanbul'dakiler öyle çok şey yapmamış. Onların daha böyle e, şey olduğu için, ortam farklı olduğu için herhalde. Onlar böyle oradan oraya oradan oraya falan fistan full şey yapmış ama biz şeyi falan çok bekledik. İfade sırasını falan çok bekledik. Ondan dolayı çoğu zamanım nezarette geçti yani benim. Nasıl ya? Son story efekt ciddi mi? Lan efekt mefekt yok oğlum, A yirmi altıdan çektim o story'yi ya. Telefonuma el koydular. O şey yaptılar. O yüzden farklı telefon almam gerekti yani.
Geçmiş ki iPhone'a.
Telefonum çalıyor mesela, tamam mı? Telefonum çalıyor ama ben kendi o telefonun benim ol, telefon olduğunu anlamıyorum. Geçen Aleyna geçen Aleyna uyardı kanka.
Abi onu alabiliyorsun zil sesi.
Dedi ki telefonun çalıyor dedi. Mami şu K-drop var mı yazanları ba- banlasana. Aslan bir dur bir dur.
Bakın nasıl olacak. Doğru söylüyorsun. Özgürlük insanı azdırır kardeş. Seni bile saldırı hasta böyle cezaevinin amına koyayım.
Niye çekiyorsunuz?
İçeri girecek zamanı buldun sen de A Q. Adam akıllı dalga geçemedik. Boşa gitti Sane transferi. Ya kusura bakma ya. Kusura bakma ya kanka, benimle dalga geçemediğin için Sane'yi aldığınızdan dolayı. Lafa bak lafa. Koyayım be, kimi ne derdinde ya? Dediği lafa bak elemanın. Ben burada nelerle uğraştım, bu adam Sane için dalga geçemedi diye benimle şey yapıyor. Siber polislerden biri de bu arada bizim izleyicimiz. Ee, şey diyor adam da. Sane bitmiş diyor. Ben nezaretteyim o sıra. Sane bitmiş diyor kanka. Bitirdi diyor Sane'yi. Tamam dedim abi, hayırlı uğurlu olsun dedim. Siber abi dedim. Yapma abi dedim ya. <laughs> Kyle Walker çektiniz, sen içerideyken gördün mü onu? Yok vallahi görmedim. Çok değişik şeyler olmuş. Bitti mi lan Kyle Walker şeyi? Ben bitmedi diye biliyorum hala.
Bitmemiştir ya.
Oğuz tamam, üzüldük, yeter bu kadar. Hadi transfer haberlerine geçelim. Bitti değil mi a**ına koyayım? Bütün normal her şey bitti. Şu anda normal yayın hayatımıza devam edelim değil mi? Konuştuk zaten on on beş dakika kafi.
Evet.
E daha ne yapacağız ki? Devam ediyor hayat. Tabii canım. Bundan sonra birbirimize girmeye devam. Abi yenge ne tepki verdi evden aldıklarına sen? Oğlum ya Murat, bu soruyu sence bir düşün bakalım ne olmuş olabilir yani. Hani bir insanın yani eşinin, ailesinin, annesinin, babasının ne düşünmüş olabilir acaba yani? Sen ne yani nasıl bir soru ki kanka bu?